Değerli dinleyenlerimiz, reklam aramız sona erdi. Söyleşimizin bu haftaki konuğu Sayın Serap Yılmaz. Kendisi PROHES, Proje Mühendislik Danışmanlık firmasının hem yöneticisi hem de ortaklarından bir tanesi. Kendisiyle hem bu şehirle ilgili hem şehrimizin ticari, ekonomik hayatıyla ilgili güzel bir söyleşi yapıyoruz. Reklamlarımız öncesinde teşviklerde Sakarya'nın durumda orada kalmıştık. Serap Hanım, isterseniz kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, Sakarya aslında hem fiziki hem ekonomi hem de siyasi açıdan avantajlı durumda. Ama avantajı pek uygulamaya almakta da <laughs> zorluk çekiyor diye görüyorum kısmen de olsa. Önceki yıllara nazaran da tabii son 3 yılda veya 5 yılda baya baya şehrimizde kalkınmalar öncelikle. Lakin dediğim gibi yatırım teşvikleri ve çalışmaları için iki tane kıstasın özellikle ivedi bir şekilde değerlendirilmesi ve üst makamlarla bunun düzeltilmesi gerekiyor. Birincisi yatırım teşvik belgesinin ikinci bölge itibariyle olması sebebiyle iki tane muafiyetten yararlanması. Bu bizim için tamamen negatif bir durum. Çünkü yanı başımızda olan Düzce dördüncü bölge olmasına rağmen bütün yatırımı kendisi çekiyor. Hatta orada 3 ve 4 OSB olduğunu biliyorum. Tabii ki bize de OSB'lerimiz var ama kalkınmaya göre ihtisaslaşmaya gitme şansımız daha yüksek. Buradaki çalışmalar da var. Geyve'de olan gıda ve diğer mobilya diyebiliyorum ben aynı zamanda Kaynarca tarafında. Neden daha önce olmasın veya neye hız kazandırılmasını diye öngörüyorum. Bir de tarım şehri olduğumuz için tarım ve hayvancılığın da ölmemesi gerektiğini düşünüyorum Sakarya'da. Bunun için de kırsal kalkınma desteklerinin Sakarya'ya da indirgenmesi ve çalışmaların yürütülmesi gerektiğini öngörüyorum. Birçok projeler var çünkü İPARD projeleri, TKDK vesaire projeleri var. Sakaryalı tarımcı yatırımını yaparken hep kendi uğraşları veya finans kaynağı bulma çabalarıyla uğraşıyor. Diğer yatırımcılar için de geçerli ama tarım ve hayvancılık konusu biraz daha can damarı diyebilirim.
Şimdi önümüze getirmiş olduğunuz bu resme baktığımızda biraz daha iş adamlarının dışında farklı refleksin harekete geçmesi gerektiği hissediliyor.
Tabii tamamen
Şehrimizde odalarımız var. Bununla birlikte iş adamı dernekleri mevcut.
evet.
5 oldular sanırım. 5 tane iş adamı derneğimiz var. Öyle tahmin ediyorum ben.
Hı hı.
Peki
Yani sivil toplum kuruluşları olarak yaklaşık 10 küsur falan vardır da iş adamları olarak da 5-6 tane var.
ve aktifler.
Evet, aktif. Evet.
Peki bu noktada iş adamı derneklerini değerlendirdiğimizde sizin Ön plana çıkarttığınız bu resmin neresindeler?
Hı hı.
Bununla ilgili bir baskı oluşturma, bununla ilgili konuya dikkat çekmeyle ilgili çabaları var mı?
Son zamanlarda gündeme getirdiklerini görüyorum, evet.
Peki siz PROHES olarak sivil toplum örgütlerine nasıl bakıyorsunuz? İçinde misiniz?
Tabii ki aynı zamanda SAGİAD üyesiyiz biz. PROHES Proje Danışmanlık Firması olarak ve ben Serap Yılmaz olarak orada da bir görevim var.
Biraz görevinizden bahsederseniz sivil toplum.
İş Kadınları Kulübü Başkanlığı görevim var. 2012 yılının Ekim ayından beri yönetimde olan arkadaşlarımla yaklaşık 7-8 tane yönetim kurulu arkadaşımla beraber yürütüyoruz. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki İş Kadınları Kulübü'nde iş kadınları ne yapar? Şu ana kadar özetlemek isterseniz yaptıklarınızı nasıl dile getirirsiniz?
Aslında iş kadını veya iş adamı demek bana göre biraz yanlış. İş insanı. Cinsiyet burada ayrım gerektiremez yani. Tamamen kimlikler aile hayatında değişkenlik sağlar. İş hayatındaki kapasite veya akıl durumu farklıdır. Bana göre iş insanıdır. Ama hani iş kadını veya iş adamı tabiri de uygundur. Aralarındaki kıyaslama, o ne yapar, bu ne yapar demek de yanlış olur. İş adamı nasıl <laughs> işlerse, işleyişine devam ederse iş kadını da işler ve işleyişine devam eder.
Peki kulübünüzde faaliyetlerinizi belirlerken bu faaliyetleri neye göre belirliyorsunuz? Kıstaslarınız nedir?
Tabii Sakarya'da baktığınız zaman belirli düzeydeki kendini aşmış iş kadınlarımızın dışında geri planda kalan veya kendini göstermekte çekinen, vizyonik çalışmalarda bulunmayan kadınlarımız da var. Biz bunlar için 2012 yılından bugüne kadar birçok çalışma yaptık. Bunlardan biri de en başında gelen zirve programıydı. İş dünyasında kadın vizyonunu işledik. 3 tane büyük firmaların CEO'larını ağırlayarak gerçekleştirdik ve katılım da Sakarya'da gayet güzeldi. Demek ki iş kadınına böyle programlar gerekiyormuş diye görüyorum. Sonrasında eğitim programlarımız oldu. Marka, pazarlama, muhasebe, finans anlamında. Devamında network sistemiyle beraber diğer derneklerimizle, komşu şehirlerdeki derneklerimizle işbirliklerimiz, iş anlaşmalarımız sağlandı. Bilecik'tir, İzmit'tir, Karabük Safranbolu'dur, Yalova gibi şehirlerimizde tamamen info ziyaretleri, network ziyaretleri gerçekleştirildi. Orada da birebir hem iş hem kültür gezileri yapıldı. Nedir bu?
Bizim tamamen gördüğümüz, elimize gelen ama nasıl bunun üretiminin gerçekleştirildiğini bilemeyen kadınlarımıza bunları gösterdik. Nedir efendim? Tekstil sektöründe olan, üzerimize giydiğimiz ceketinden, atletinden, pantolonuna kadar nasıl üretildiğini gösterildi. Bize sağ olsunlar kapılarını açtılar firmalar. Seramik alanında da lavabodur vesairedir. Bütün bunları yapan firmaları gezdik.
Şimdi çok enteresan bir soru geldi aklıma.
Hı hı.
Onu ben sormak istiyorum. O yüzden keseceğim ben sizi.
Buyurun, buyurun, buyurun. Yok, rica ederim.
Şimdi siz dinlerken gözümde şöyle bir şey canlandı. Trafikte erkek sürücüler vardır ya, bir de kadın sürücüler vardır mesela.
Evet, evet.
Yani her iki tarafta böyle birbirinden şikayet var araba kullanmasıyla ilgili.
Ha, evet.
Genelde şöyle bir izlenim vardır. Kadın sürücüler daha dikkatli, daha böyle titiz olarak trafikte düşünülür ve öyledir.
Yani bir kere kadının fıtratında anaçlık, incelemek, sık dokumak var yani.
Şimdi onu soracağım ben. Şimdi genelde iş adamı biz olarak hep kültürde geliştiren iş adamı, iş adamı.
Evet.
Son zamanlarda iş kadınları sizin de başında bulunduğunuz kulüpte sahada daha görünür hale geldi. Yani artık perde arkasından perde önüne geçmeye başladılar.
Hı hı.
Peki siz de bir danışmansınız.
Evet.
Hem erkeklerle hem bayanlarla bir aradasınız firma olarak.
Evet.
Hizmet alıyorlar sizden. Bir bayan mı işletmesini daha iyi yönetiyor yoksa bir erkek mi işletmesini daha iyi yönetiyor? Refleksleri hangi noktalardır? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Bu trafikte araba kullanmadan yola çıkarak.
Hmm. Ya aslında orada tabii bayanlar daha inceleyici ve sonuç acele eden, sonuç odaklı. Ama insanın da işleyişi, hani bayan ve erkek ayrım yapmadan işleyişine baktığımızda değişebiliyor ama çoğunlukla bayanlarımız daha düzgün ilerliyor. O gözle görülebilir şekilde bariz.
Peki hangi iş yerinde çalışan işçiler daha mutlu? Mesela bir bayan yönettiği bir iş yerinde mi çalışan işçiler daha mutlu yoksa bir erkek yönettiği iş yerinde çalışan işçiler mi daha mutlu?
Açıkçası kurdukları sisteme göre de değişir. Yani dediğim gibi tamamen bakış açısıyla doğru orantılı bir şey ama kadın biraz daha hassas olduğu için daha öngörebilir. Ha, tabii ki beylerimiz de burada katiyen diyemeyiz ki şöyledir böyledir diye. İnsanların emek verdiğini bilen işveren nasıl davranması gerektiğini de maneviyat anlamında da algılamalıdır. O zaman bütün herkes memnun olur.
Yani burada da işin püf noktasını söylemiş oldunuz.
Aynen öyle.
Çalışan insanın maneviyatını anlamak, bu iş yerinde bulunmanın ona neler kattığını ya da bu iş yerinde çalışırken nasıl üzülebileceğini, rahatsız olacağını düşünüp buna göre bir sistem oluşturmak önemli bir ihtiyaç.
Hı hı. Tabii ki. Yani şey var, gerçekten burada şuna da çok dikkat etmek gerekiyor. Peygamber Efendimiz bile işçinin teri kurumadan Gerekli olan ücret ödememiz gerektiğini belirtmiştir. Tabii ki bunlar çok hassas konular. Devamlılık arz edilmesi gerekiyorsa çalışanınız sizin tamamen sağ ve sol kolunuz. Başka hiçbir şey değil. Eğer siz onu tamamen yok ben onun parasını veriyorum, o çalışacak, şöyle yapacak, böyle yapacak derseniz zaten kazanamazsınız değil. Onlar varsa sizler de varsınız. Yani siz de yoksanız onlar da yok. O da ayrı bir konu. Herkes eşit seviyede. Herkes görevini bildiği ve hak hukuku aşmadığı sürece, sistemli bir şekilde gittiği sürece herkes herkesten memnun olur. Öteki türlü kimse kimseden de memnun olmaz.
Olmaz.
Tabii.
Şimdi PROHES dedik, proje mühendislik dedik.
Evet. Evet.
Burada bir danışmanlık süreci söz konusu.
Hı hı.
Peki bu alanla ilgili size gelen talepler ne yoğunlukta? Yani mühendislik faaliyetleri açısından Sakarya nasıl bir şehir? Yani profesyonel mi yoksa daha çok böyle kişiler masa başında kurşun kalemle kağıdı çizerken ya bunu buradan şöyle yapsak, dolandırsak, şu malzemeyi şöyle kullansak, daha çok böyle masa başı sohbeti şeklinde mi mühendislik faaliyetleri sürüyor yoksa
Yok, birebir üretimde sürüyor bizim mühendislik faaliyetimiz. Hatta biz prototip çalışma da sunabiliyoruz. Eğer firma bunu gerçekleştiremiyorsa.
peki bu noktada nasıl ortaklıklarınız var? Yani siz proje olarak bir atölyeniz mi var yoksa hocalardan destek alma noktasına nereye kullanıyorsunuz?
Atölyemiz var. Tabii üniversite sanayi işbirliğini biz tamamen öngörüyoruz. Diyoruz ki bu proje tamamen bir Ar-Ge projesi veya inovasyon projesidir. Bunu uzmanlaşmış alanı belli olan değerli hocamız şudur. Yani Sakarya Üniversitesi ya da Yıldız Teknik, Kocaeli hiç fark etmez. Önemli olan o işin işleyişiyle alakalı uzmanlaşmış bir hocamız. Diyoruz ki üniversite işbirliği olmadan dosyamızı yürütmeyelim.
Şunu sorayım. Peki Sakarya ilinin iş hayatıyla üniversite arasında bir evlilik gerçekleşti mi yoksa daha henüz böyle sözlük, nişanlık, daha böyle bir tanıma mı sürüyor birbirine? Yeteri kadar yakınlaşma oldu mu?
Yani Ticaret ve Sanayi Odamız çalıştaylar düzenledi. Bu tabii devamlılık da arz edecektir muhtemelen. Etmelidir de. Biz de PROHES olarak büyük bir sağduyuyla öngörüyoruz. Muhakkak olmalı diyoruz. Üniversitede sağ olsun gerçekten kapılarını sonsuza kadar açıyorlar. Hiçbir engel veya yanlış bir şey hiçbir zaman görmedik.
Peki bu noktada şimdi hemen hemen her ilimizde bir üniversitemiz var, devlet üniversitesi.
Hı hı. Evet.
Buna birlikte özel üniversiteler de var.
Evet.
Burada öğretim görevlileri, profesörler, her türlü ilmi seviyedeki insan mevcut. Bir sürü öğrenci de piyasaya geliyor. Peki iş adamları böyle bir durum karşısında eğitim danışmanlık firmalarının konumunu nasıl algılar? Yani artık şehrimizde bir üniversite var. İşte ticaret odası böyle paneller falan da yapıyor.
Hı hı.
Yani bu biraz da sizin sektörünüzü zayıflatan bir şey değil mi aslında? Bir de böyle bir bakıştan baksak.
Yok yok. Şöyle bir durum var. Şimdi üniversitedeki akademisyenlerimiz bizim tamamen iş odaklı ilerler. Durup bunun sistematiğiyle işte harmanlanmasıyla ve hibe programlarına entegre edilmesiyle kısmi ilgilenebilir. Onun dışında onun amacı bu makinenin nasıl çalışıp çalışmayacağıdır. Yani danışmanlık firmalarının çalışma stilini de çok fazla akademisyenler bilmez. Biz hem ticari bakıyoruz hem akademik bakıyoruz duruma. Yani akademisyenin de tabii ki kısmi olarak ticari baktığı kafa yapısı vardır ama bizim net görebildiklerimizi bazen göremeyebilir.
Peki bu şehirdeki üniversite olsun, sanayi olsun, ticaret olsun birbirlerini doğru algılıyorum pozisyonu itibariyle. Yani ya üniversite aslında şöyle şöyle yapmalı, yani niye duruyor bunlar? Ya da ya sanayicide çok atıl kalmış, hiçbir iletişim şeyinde değil. Yani kurumlar birbirini yeteri kadar doğru algılıyorlar mı? Böyle bir algı problemi var mı mesela?
Ya zaman zaman bana gelen görüşlerde birbirlerine küslükler de oluyor, birbirlerini sevenler de oluyor. Ama biz tabii ki bu küslükleri gidermeyi her zaman çalışıyoruz. Tabii sanayici veya ticaretçi adam düz bakıyor, kazancına bakıyor ister istemez veya gerçekten gelişimine bakıyor. Akademisyen yönündeki olan kişi de tamamen içeriğini zengin bir şekilde tutarak bakıyor. Üniversitede kazandırılmasına bakıyor. Ve biz bunları orta yolunu bulup hareket ediyoruz. Gelişim açısından baya baya açtıklarını düşünüyorum. Hani güzel bir birlik ve beraberlik içerisinde olduklarını düşünüyorum ben. Devamlılık arz etmesi gerektiğini de söylüyorum her zaman.
Peki Sakarya ilinin sanayiciye, ticaret erbabına, hizmet sektöründeki iş adamlarına sunmuş olduğu altyapı memnuniyet verici. Mesela bizim sanayicimiz enerji ihtiyacını düzgün bir şekilde karşılayabiliyor mu? Ya doğalgaz tesislerinden, çünkü bunlar aynı zamanda doğalgaz da kullanıyor. Bunlardan memnunlar mı? Ya yoksa kafalarında ya şu şehir gibi olsaydı dedikleri nokta var mı?
İşte burada işte OSB'leşme dediğimiz konu burada ortaya çıkıyor. Firmalarımız imalat üzerinde olan, üretim yapan firmalarımız OSB içerisinde olduğu zaman bir enerji tüketimi, doğalgaz tüketimi vesaire gibi konuları hiçbir zaman düşünmüyor. Çünkü direkt OSB yönetimi bütün planlıyor ve programlıyor. Öteki türlü kendi bireysel devam ettiği sürece yükü daha ağır olur. Teşviklerde de OSB içi ve dışı diye oranlar değişik. OSB içinde olan işletmelerin kazancı daha yüksek.
Peki şimdi yeni bir hidroelektrik santrali yapıldı. Kendi enerjimizi kendimiz üretir hale geldik.
Evet. Hı hı. Ya bu HES projeleri olmazsa olmaz olmalı yani.
Bu tür artı değerler Sakarya iline beyin göçünü hızlandırıyor mu? Az önce bir göçten bahsettik ama bir de beyin göçü, yani iş adamlarının firmalarında çalıştırmak isteyecekleri nitelikli iş gücünü şehre çekecek bir artı ışık görüyor musunuz şehirde?
Evet. Hı hı.
Yani şimdi tamamen işte birbirine çok teğet konular. İş gücünden dediğimiz zaman nitelikli personel sorunu gündemde iş dünyasında. İstihdam sorunu beraberinde gelen bir sorun.
Neden şikayet ediyor iş adamlarımız istihdam noktasında
Ben şimdi nitelikli personel bulunmuyor diye çalışmalar ve söyleşiler çıkıyor. Tabii burada sivil toplum kuruluşlarımız, ticaret sanayi odamızın da çalışmaları oldu ve oluyor, devam ediyor. Şu son dönemde de Sakarya Üniversitesi'nin de bir çalışması var. 3+1 ve 7+1 sistemi olarak mesleki konularda daha çok iş anlamında iş bulamayan veya personel bulamayan firmalara kazandırılması için baktığınız zaman önemli olan imalat sektöründeki firmalarımızın nedir? Makine mühendisidir, endüstri mühendisidir gibi ihtiyaçlarına cevap verebilmek adına yapılan çalışmalardır. Bu sistematik bir şekilde ilerlerse belki de biz bu nitelikli personel sorununu 3-5 yılda atabiliriz diye düşünüyorum.
düşünüyorsunuz?
Tabii.
Peki şu anda çocuklarını liseye gönderen aileler var.
Evet.
Üniversite sınavına sokacaklar ve bir üniversiteyi tercih edecek bu çocuklar.
Hı hı.
Diyelim ki bu çocuk üniversite bitirdikten sonra hayatına Sakarya'da devam edecek.
Evet.
Buna göre sizce Sakarya'nın 10 sene sonraki istihdam noktası nedir? Neye ihtiyaç duyacak Sakarya? Yani ben çocuğumu hangi üniversite bölümüne gönderirsem bu çocuk üniversite mezun olduktan sonra Sakarya'da iş bulma ihtimali yüksek olur. Neye ihtiyacı var iş adamlarımızın bu anlamda?
Şimdi Sakarya zaten gelişmekte olan ve yatırıma açık ve yatırım alan bir şehir olduğu için hatta şu an büyük bir yatırım var Sakarya'da. Bakıldığı zaman şu bölüm bu bölüm diyemezsiniz. Önemli olan kişinin hangi alanda başarı yakalayabileceği. Sevdiği işi zaten yaptığı zaman başarı yakalayacaktır. Tabii ki ama burada teknoloji anlamında, mühendislik anlamında da birçok ivme yakalayan durum da var Sakarya Üniversitesi'nde. Hizmet sektöründe keza. Öğrencilerimizin de biraz bakış açıları değişik, biraz kendilerine karşı özgüvenleri eksik, cesaretleri yok diye görüyorum ben. Üniversitenin dışında liselere bence çalışmalar da düzenlenmeli. Liseden başlıyor muhtemelen bu öngörüler ki üniversitede hayali <laughs> sükuta uğramış bir şekilde karşı karşıya kalıyoruz. Biz sivil toplum kuruluşu olarak da üniversitedeki lokal olarak öğrencilere briefing ve seminer vermiştik iş hayatıyla alakalı.
Benim denk geldiğim grup 20 kişilik bir gruptu. Hep soru sorduğumda neden insan kaynakları bölümü diye sordum. İnsan kaynakları öğrencisi veya çalışma ekonomisi bölümü, işletme bölümü ağırlıklıydı. İşte daha çabuk iş bulabilirim. Tamam, sektörleşmiş bir bölüm insan kaynakları ama hani tamamen düşüncesi şu: iş bulabilirim. Ya sen bu işi seviyor musun? Gerçekten yapabilecek misin? Belki mühendis veya doktor olacaksın. Hani hiç belli değil. Gözü köreltmiş bir şekilde ben iş bulabilirim. Bu yanlış. Tamamen daha lise döneminde burada çalışmalar yapılıyor. Daha da fazla yapılmalı diye öngörüyorum. İş adamları veya iş temsilcileri tarafından lise, üniversitelere hep sürekli briefing ve seminer verilmeli. Gerçekten öğrencilerimizin firmalar gezdirilerek birebir hangi alanda ilerleyebileceği için teşvik edilmeli. Ben bunda para vardır, ben bunda ilerleyeyim vesaire gibi düşünceleri haiz olmamalılar. Ne yapmasını istediğini karar vermeli, sevmeli ve onu yapmalı. Öteki türlü tamamen işte atıl durumda kalan işsizlik dediğimiz kısım ortaya çıkıyor. Bir tek şeyde de sorun yok. Firmalarımızda da sorun yok. Asıl bekleyen, sadece bu olmadı, bu daha iyisi olur diye bekleyen işsizlerimizde sorun var. Orada bir bayan arkadaşımız sormuştu, öğrenci. İşte Serap Hanım, ben şu bölüm mezunuyum. Bir iş var, bekliyorum. 2-3 yıldır bekliyor. Bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Yani sen niye bekleyeceksin 2-3 yıl bir yere? Tabii ki belirli bir yerde öngördüğün, basamak olarak görebileceğin bir şirkette tecrübeye haiz olmalısın ilk öncelikle. Sonrasında gerçekten o firmaya öngörüyorsan devam edersin. Gerçekten o firmada bir de ilerleyebilecek misin? Hani tamamen düz yapıda, tamamen ticari bir kafa yapısında ilerleyen bir gençlik var. Yanlış, işi erbaplaşmak için biraz alttan başlamak lazım. Genç kuşağın da böyle kendince içten içe cesaretsizlik gibi durumlarda da kalmaması lazım. Özellikle kadın kızlarımızın yetişmesi sürecinde de bu önemli.
Peki İş Kadınları Kulübü özeline dönersek, SAGİAD'daki şu anki görevinizle ilgili olarak.
Evet. Evet.
Genelde iş kadını olan kadınlarımız Bir aile geleneği yüzünden mi iş kadını oluyorlar? Yani kuşaktan kuşağa devralırken mi?
Hı hı.
Yoksa hakikaten sıfırdan başlayıp da iş kadını olanlar var mı? Yani ben iş kadını olacağım, girişimci olacağım diyenler mi?
Hı hı.
Burada iş kültürü neye evrimleşiyor? Yani ağırlık hangi noktada? Aileden gelen bir iş kadınlığı mı yoksa bir hedef belirleyip, bir vizyon belirleyip atılan bir iş kadını mı?
Şimdi ben de kulübümüzce belirlediğimiz bir statü vardı. Girişimci kadın, yönetici kadın ve aile şirketi de kadın. Bunları indirgediğimizde girişimci kadın tamamen evet kendi işimi kuracağım ve ayaklarımın üzerinde duracağım der ve devamında kendi finansıyla veya desteklerle beraber, hani devletin sağladığı desteklerle beraber ilerler. Belirli aşama sonrasında da azmediyordur ki girişimci olmuştur. Kazancı da artı olarak dönecektir. Aile şirketinde kadın zaten kalkınmış olan bir firmanın eşi, kızı, annesi gibi dediğimiz kadınlarımızdır. Bunlar da kendi şirketlerini kalkınması için çalışmalarda bulunuyor. Yönetici kadın da bizim aslında oran olarak da Türk kadının yüksek olan bir oranı CEO statüsünde veya departman yönetimi statüsünde olan kadınlarımız. Bunlar iş dünyasında üçü de iş kadınıdır. Zaten başka bir segmentte yok bana göre. Diğer çalışan kadınlarımız da çalışan kadın olarak devam ediyor. Bunların tamamen hayata kazandırılması veya devamını sağlaması tabii ki ailenin desteği ve çabasıyla da doğru orantılı bir şey. Ama
Peki şu anda sizce aileler
hı hı.
hangi segmente yönlendirecek şekilde çocuklarını, kız çocuklarını özellikle yönlendiriyorlar? Yani çalışan kadın olma mı, yönetici kadın mı, yoksa girişimci kadın olma noktasında bir motivasyon mu?
O kişiye bağlı. Yani aile şirketinde olup da kendi işini kuran veya devamını sağlayan çok kadınımız var. O tamamen kişinin yapacağı çalışmaya bağlı, isteğine bağlı.
Peki bu aile içerisinde bir kırılma meydana getiriyor mu? Sonuçta aile geleneği içerisinde üretilen bir iş var. İşte dede kurmuş, baba devam ettirmiş, çocuklara gelmiş.
Evet.
İçinden özellikle bir bayan şirket içerisinde müdür olmaktansa ben farklı bir şirket kuracağım, farklı bir sektörde ben çalışmak istiyorum dediği zaman aile içerisinde aile ilişkinizi zedeleyen bir durum oluşuyor mu yoksa bu olgunca karşılanabiliyor mu?
Hı hı. O yapıya bağlı. Yani ailedeki yapıya bağlı. Tabii burada olumsuz bir tablo çıkan da olabilir, çıkmayan da olabilir. Ama çoğunlukla aile şirketinde olmak zorlukları da yüksek yani var.
Yüksek diyorsunuz.
Hı hı. Yani.
Serap Hanım, yavaş yavaş söyleşimizin sonuna yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Keyifli bir sohbet oldu.
Evet.
Bu arada değerli dinleyenlerimiz, İş ve İnsan Söyleşimizin bu haftaki konuğu Serap Yılmaz'dı. Kendisiyle Danışmanlık sektörüyle ilgili Sakarya'yı konuştuk. PROHES Proje Mühendislik Danışmanlığı aynı zamanda kurucusu. Son sözlerinizi alabilir miyiz Serap Hanım?
Yani açıkçası ben her zaman şunu söylüyorum. İnsan nerede olursa olsun değiştirilebileceği cesaret ve buna bağlı olarak kullanabileceği fikri olduğu sürece çalışarak hedefine inançla ulaşacaktır. Her zaman cesaretini, bilgisini yanından eksik etmesin diyorum ben.
Konuğumuz olduğunuz için ben size çok teşekkür ederim Serap Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sohbetti. Görüşmek üzere diyorum ben size.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hayırlı akşamlar.